Sizlerle yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün spor yapıyoruz. Zayıfım şu an, çok zayıfım.
Merhaba arkadaşlar.
Yanımda Hasan var.
Arkadaşlar bugün ben de yeni kanal açacağım. Kanalıma bakmayı unutmayın.
Bu dumbbell'mış.
İlk videomu atacağım bugün. Muhammed bize gelecek. Onunla beraber çekeceğiz videoyu.
Şınav çekmem lazım.
Videoda Squid Game çekeceğiz arkadaşlar. Ya da arkadaşlar kas da çekebiliriz Squid Game'de.
Kas yapmam lazım.
Oo, Lucky Block taşıyor artık.
O çok zayıfım ama. Ben herkes döver. O bir tamam ya. Dur çekil.
Dairenin içine girsen ölmeyin ha. Çünkü orası özel bölge.
La ne oldu?
Dairenin içine girme Ahmet. Buradan çıkma işte bak. Çünkü burada şey. Aha tam bu köşe. Daireden çıkınca hasar alayım. Dairenin içinde hasar almayayım. Bak dairenin içinde kal.
Ben dairenin içinde ne alaka?
He bak oğlum, dairenin içinde varsan vuramayırlar. Güvenli bölge.
Ya ben de çok güzel bir şey göreyim.
Lan en köşeye git işte. Bak burada. Bura güzel bir de. O artık bildiğimiz dumbbell taşı.
Ama çok güçlüyüm. Geç.
Hı hı.
Ama foto boy.
Bo bro. Çocuk olsun.
Arkadaşlar siz zaten benim abonemi çoğaltırsınız. Herhalde. Şu köşelerde çekin biraz.
Arkadaşlar bakmıyorsanız da kanal adını söyleyeyim yani. Hasan Mulla yazın arkadaşlar böyle ekranda. Biliyorsanız Sekorbinç. Bilmiyorsanız da böyle evet.
Mortal Kombat.
Bilmiyorsanız da böyle bir ekranda ateşli bir adam işte arkadaşlar. Muhammed çark çevirme gelmiş. Bir kere.
Güç gelin hadi, güç gelsin.
Bir kere. Bir kere çekin çevirmezse. Hadi bir şansla gelen şey. 2500 elmas mı? Kaç elmas verdi o bize?
Yengeç taşımak.
Mert pet al bence. Yengeci taşı.
Pet nasıl alayım pet? Görmüyor musun şurada?
Abi gidin bize de yer açın bre. Şu adam gitti bak, yer açıldı bir sürü, göreyim mi? Adam en büyük. Çok büyük adam.
Şuraya gitsek bir şey olur mu?
Herkesten uzak. Oyunun en köşelerine git.
Ama öldüm. Bilirsin. Ama sen bana anlattı.
Aha bak. Oo biraz bak, biraz olsa biraz yer kal geldi. Çünkü
Oğlum ben hala çubuk adam bir şey değişmiyor ki.
Muhammed önce biraz kas yap, geri artistlik yapak. Zaten kaslanmamızı şurada gör. Şu doğrusu arkadaşlar direkt yerine şey taş.
Kaslandım biraz.
Hı, normal değil.
Artık kas şey taşı.
Tövbe tövbe Mehmet, bunu hızlı geç.
Hızlı geçireyim ki ne?
Allah, ille bunu böyle geçireceğiz değil mi? Belki istemek yani bunun gelmesini. Belki biz Müslümanız kardeşim.
Ama hızlı olmam lazım biraz. Oo, gaz çıktı. Bende de kas yoktur demeyin.
Ben şu ya şaka şaka. Neyse.
İyi like gelsin bu video arkadaşlar.
Evet.
Abone gelin.
Şu arkadaki adam deli gibi kaslı ha, çok iyi olmuş. Oğlum şu ağacı geç, ağacı geçecek, tövbe tövbe. Vallahi bana yeter.
Bu ne lan arkadaşlar, melodi.
Neyse. Abi. Of, Muhammed delirdi. Çok az kaldı arkadaşlar geçmemize.
Ben kaslandım. Hepinize geçerim.
<laughs> Şu adam ne taşıyor? Roblox arabası taşıyor. Roblox'un arabası mı var? Ah, sonunda geçtik be. Ne taşıyor?
O ne? Oha, radyo.
Radyo. Bir tane pet alak. Bir tane pet alak dur. Kaç elmas? Alabilik mi şey? Oo, alabilik. Şunu, bunu alan tamam ya.
Tamam alak.
Şunu ilk baştan alak.
Bir tane alalım.
Hadi. İnşallah özel bir şey çıkar.
Güneş.
Güneş. Güneş oğlum, bu yumurtaya bak. Özel mi bu? Ne çıktı?
Bir şey geldi.
Hadi bakalım. Çok özel bu.
Ne?
Arı. Taktık mı arıyı? Sen işine bak, ben bir şey yaparım.
Seni ananı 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 bacını. <laughs> Arkadaşlar özür dilerim.
Pet takıldı mı oğlum, bekle.
<clears throat> Arkamızda arkamızda.
Hani oğlum?
Görmezsin. Hala pet yok arkadaşlar.
Dur. Şş. Takık mı şu an? Şu an takık değil.
Takık.
Taktık. Şu an taktık. Bak.
Ha, arkamda bir şey gördüm.
Arkadaşlar görükmüyor herhalde petler. Çünkü bak daha artık daha hızlı kas geliyor. Aa, hediye gelmiş lan işte.
O hızlama. Hızlama iyidir.
Bir dakika sonra da çark çevirme geliyormuş.
Umarım pet geldi o pet.
Hadi. Oğlum dünyada bir saçla geliymiş pette.
Şu adama geldi.
Ha.
<laughs> Adam kaçır.
Adam oğlum nasıl yaptın lan?
Piramit taşı.
Adam o çalışıyor. Ananı dünya taşı.
<laughs> Oyunu bitirdi adam.
Adam mı? Oha!
Çoğullu geçiyor her şeye.
Çok niye bu kadar hızlı geçiyor? Adamda yüksel bir dünyada bir saçla gelen şey mi var?
Herhalde çok kaslandı.
Onların peti bak. Onu satayım. Bu nasıl pet la?
Aa!
Bırakın oğlum bize. Bak güvenli bölge içindeyiz artistlik yapmayın. Bak radyo taşık. Döverik sizi.
Hadi.
Hadi. Ne taşık?
Yok.
Tuvalet. Gibi tuvalet taşık.
Vay Emre kaslandı da. Petim de yok ki. Şu an peti de takmadık ha.
Taktık bak, tik var tik. Şu an takmadık işte bak. Şu an çıktı bak artık. Oğlum şu an mı takak, şu an takak. Arkadaşlar durun, oyun herhalde bug'a girdi, ne oluyor? Üstünde tik var şu an. Sadece bizde mi görünüyor oğlum?
Arkadaşlar ben video keseceğim ben. Video çok uzun sürdü. Biraz daha kas yapalım. Dur şu neymiş? Şu ne?
Oo bu ne lan?
Geleni.
Oğlum ele tuvaleti bırak hele. Ne kadar kasıyı bakar. Uf büyümüşük la. <laughs> Ne haber, ne yapayım ya?
<clears throat> Ben biraz kas yapayım.
Evet arkadaşlar Muhammed kas yapıyor. Arkadaşlar videoyu bitirelim mi artık Muhammed?
Böyle bir videonun sonuna geldik yine.
Evet. Hepinize.